Beş çocuk babası Osman Gül Çatalca'da arsa bakmaya gideceğini söylemişti. on gündür kendisinden haber alamayan ailesi Müge Anlı'nın kapısını çaldı. Osman Gül'ün önce cansız bedeni sonra da katili bulundu. Katil Gül'ün hem meslektaşı hem de yirmi beş yıllık arkadaşı çıktı.
Osman Gül Çatalca İzzettin Köyü civarındaki derede parçalanmış bir vaziyette ölü bulunmuş.
Arsa bakmaya gitti, çekiçle öldürüldü.
Osman'ın arabasıyla gitmişler. Yani ben ne yapacağım? Ya keser ya çekiç.
Amca ne diyeyim yani.
Arkasında beş altı tane derbe var. Birisi büyük. Öldürdükten sonra, yere yıkıldıktan sonra bu sefer de burnuna, yüzünü tanınmaz hale getirmiş.
Vahşi cinayetin faili yirmi beş yıllık arkadaşı çıktı.
Efendim ve çok geçmedi. İki gün sonra Jasat katili yakaladı.
Pişman mısınız? Bir şey söyleyecek misiniz? Para için öldürdüğünüzü itiraf etmişsiniz. Yakalanacağınızı düşünemediniz mi?
Kardeşi.
Emlakçılık yapan Osman Gül on gün önce ortadan kaybolunca ailesi Müge Anlı'nın kapısını çalmıştı.
Önceki gün buraya üç tane delikanlı gelmişti. Demişlerdi ki Osman Gül kayıp, İstanbul Çatalca'da arsa bakmaya gitti. Arsa bakmaya gittikten sonra haber alamıyoruz.
Ancak çok geçmeden kırk yaşındaki adamın acı haberi geldi.
Boğuşma olmuş, dayak olmuş, işkence olmuş. İlk bulgulara göre darp edilmiş, işkence görerek öldürüldüğü düşünülüyor. Cüzdanı, yüzüğü, diğer kişisel eşyaları bulunamamış.
Beş çocuk babası Gül'ün cesedinin bulunduğu yerde bir emlakçı pankartı vardı.
Bunu da çıkar. Yani üstünde bir şey bırakmamış. Yani ne kimlik, ne telefonu, ne onu, ne onu.
Ekipler o pankarttaki telefon numarasına yoğunlaştı.
Allah bir yerden birinin ayağına doluyor. Oraya bir pankart bırakmış.
O numara Osman Gül'ün hem meslektaşı hem de yirmi beş yıllık arkadaşı Bekir Dal'dan başkasına ait değildi.
Hadim köye hiçbiri, hiçbiri. Bir de soruyorlar.
Taziye evine bu Bekir'in ailesi geldi mi?
Anlatayım.
Bekir geldi mi?
Bekir geldi, Bekir oradan ayrılmadı. Kendimde şüphelenirim, onda şüphelenmem.
Ekipler seksen yedi saatlik güvenlik kamerası görüntüsü inceledi ve Osman Gül'ün seksen bin lira için arkadaş kurbanı olduğu ortaya çıktı.
Siz tanıyor muydunuz bu Bekir'i? Yani tanıyanınız var mı?
Bekir daha... Ben, ben biz komşuyuz, aynı köylüyüz.
Ha bir de öyle.
Aynı köylüyüz. Esenyurt'ta da yirmi beş senelik de komşuyuz. yirmi beş sene de oğlumla arkadaşlar.
Şu anda Çatalca Adalet Sarayı'nda mahkeme huzurunda ifadesini vermeye devam ediyor ve ifadenin alınmasından sonra tutuklanarak cezaevine gönderilmesi bekleniyor.
Katil zanlısı olarak hakim karşısına çıkan Bekir Dal, işlediği cinayeti daha fazla saklayamadı, arkadaşını öldürdüğünü itiraf etti.
seksen yedi güvenlik kamerasındaki yaklaşık dört yüz saatlik görüntüleri incelediler. Ee, suçunu itiraf eden, yani rahmetlinin arkadaşı olduğunu söyleyen ve suçunu da itiraf eden kişi aralarında alacak verecek davası olduğunu söyledi. seksen bin liralık borcu varmış. Anladığım kadarıyla Bekir e, Osman Bey de istemiş bu Bekir'den e, borcunu. yirmi beş yıllık arkadaşın ve sen o arkadaşlığına güvenerek gidiyorsun, işte bir arsa alacaksın. Çocukluk arkadaşına güvenmeyeceksin de daha başka kime güveneceksin?
Evlenmeden önce.
Gün içinde topladılar, iki gün içinde zanlıyı aldılar, itiraf ettiler, cezaevine tıktılar. İşte budur yani.